Merhaba arkadaşlar, Ayak Topu'na hoş geldiniz. Türkiye Süper Ligi'nde bulunan en potansiyelli 11 ile karşınızdayım. Burada değerlendireceğimiz veri Football Manager 2020 Potential Ability rakamları olacak. Yani oyuncuları potansiyel yeteneklerine göre değerlendireceğim. 21 yaş üzerinde oyuncu kullanmayacağım ve aynı mevkide aynı potansiyel aralığında birden fazla oyuncu bulunuyorsa genç olanı tercih edeceğimi belirtmek istiyorum. Bu oyuncuların potansiyel aralığı bulunduğu için her kariyerinizde potansiyelleri farklı olarak çıkacaktır. Tüm kıstasları belirttikten sonra lafı daha fazla uzatmadan artık 11'imize geçelim. İlk olarak kaleci mevkiyle başlıyoruz. Kalemizdeki isim Fenerbahçe'nin genç eldiveni Altay Bayındır. Altay'ın potansiyel aralığı 130 ile 160 arasında ve hemen onun önündeki stoper tandemi ise Yeni Malatya Sporlu Yiğitan Güveli ve Galatasaraylı Emin Bayram. Her iki oyuncunun da potansiyel aralığı 120 ile 150 arasında değişiyor. Sağ bek mevkinde görev verdiğimiz isim ise Bursaspor altyapısından yetişip sezon başında Başakşehir'e transfer olan Muhammed Sarıkaya. Genç sağ bekin potansiyel aralığı ise 120 ila 150 arasında değişmekte. Ve sol bek mevkiine geçtiğimizde kadromuzdaki bir diğer Galatasaraylı oyuncu Süleyman Luş. Genç sol bek oldukça potansiyel vaat etmekte ve potansiyel aralığı ise 120 ila 150 arasında değişmekte. Sıradaki ismimiz ise başkent ekibi Gençler Birliği'nin orta saha oyuncusu Berat Özdemir. Oldukça potansiyelli bir oyuncu olan Berat'ın potansiyel aralığı ise 130 ila 160 arasında değişmekte. Hemen onun yanında kadromuzdaki 3. ve son Galatasaraylı isim olan Mustafa Kapı var. Genç Mustafa'nın potansiyel aralığı ise 130 ila 160 arasında değişmekte. 10 numara mevkiine geçtiğimizde ise burada kullandığımız isim Fenerbahçeli oyuncu Ömer Faruk Beyaz. Ömer oldukça potansiyelli bir oyuncu ve potansiyel aralığı 130 ila 160 arasında değişmekte. Sağ kanat mevkiine geçtiğimizde ise kadromuzdaki 3. ve son Fenerbahçeli oyuncu olan Ferdi Kadıoğlu şans bulmakta. Orta sahamızdaki diğer oyuncular gibi onun da potansiyel aralığı 130 ila 160 arasında değişmekte. Sol kanadımızdaki oyuncu ise kadromuzdaki tek yabancı isim olan Antalya Sporlu Paul Omo Mukairu. Nijeryalı oyuncunun da potansiyel yeteneği 130 ila 160 arasında değişmekte. Mukairu'dan sonra son olarak forvet mevkimize geçiyoruz ve 11'imizi tamamlıyoruz. Yine Antalya Spor'dan bir oyuncu geliyor. Tahmin edeceğiniz üzere forvetimizdeki isim Fehmi Koç. Genç Fehmi'nin potansiyel aralığı ise 120 ila 150 arasında değişmekte. Evet, Süper Lig'in 21 yaş altı en potansiyelli 11'inde 3'er oyuncu Galatasaray ve Fenerbahçe'den, 2 oyuncu Antalya Spor'dan ve birer oyuncu Yeni Malatya Gençler Birliği ve Başakşehir'den bulunmakta. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, diğer içeriklerimden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.